Değerli izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün on yedi Haziran iki bin yirmi üç haberlerimizi veriyoruz. Türkiye'de A K P'nin önemli ölçüde oy yitirmesine karşın yeni bir hukuksuz seçimin ardından Erdoğan tek adamlık rejimini korudu. Seçimlerin tek suçlusu jandarmanın da içinde olmak üzere tüm güvenlik güçlerinin baskısı ve devlet olanaklarına karşı günah keçisi olarak Kemal Kılıçdaroğlu seçildi. Şimdi ülkenin tek sorunu olan laik Atatürk Cumhuriyeti'nin kalesi C H P, iktidar ve muhalefet eliyle bitirilmeye çalışılıyor. Değerli izleyiciler, Kanada hiç olmadığı ölçüde orman yangınlarıyla uğraşıyor. Kanada Kurumlar Arası Orman Yangını Merkezi'ne göre Kanada genelinde devam eden dört yüz otuz yangından iki yüz otuz beşi daha geniş alana yayılmayı sürdürüyor. Oy birliğiyle alınan bir kararda Kanada Yüksek Mahkemesi sığınmacılara nasıl davranılacağına ilişkin A B D ile güvenli üçüncü ülke anlaşmasının anayasaya uygunluğunu onayladı. Bir grup sığınmacının ve onları destekleyen kuruluşların savlarını dinleyen mahkeme, güvenli üçüncü ülke anlaşmasının Kanada Haklar ve Özgürlükler Bildirgesi'nin yaşam, özgürlük ve güvenlik hakkını garanti eden yedinci bölümünü dışlamadığına karar verdi. Değerli izleyiciler, Manitoba'da on beş kişinin ölümüne neden olan şiddetli kazanın nedenlerini belirlemeye yönelik soruşturma sürüyor. Federal polis tarafından iletilen en son bilgilere göre geçiş hakkı kurbanları taşıyan otobüse çarpan yarı römorkun idi.
Kanada artık kırk milyon. Son bilgilere göre Kanada büyük ölçüde göçmenlik sayesinde kırk milyonluk bir nüfusa ulaştı. Öte yandan ilk uluslar olarak anılan Kanada yerlileri federal ortalamanın üzerinde bir nüfus artışı kaydetmeyi sürdürüyor. Değerli izleyiciler, Kanada Kamu Hizmetleri Sendikası'na bağlı Hazine Kurulu ve Kanada Gelirler Biriminde çalışan yüz elli beş bin federal kamu görevlisi işverenle imzalanan ilkesel anlaşmayı onayladı. Anlaşma özellikle yüzde on iki virgül altılık ücret artışını içeriyor. Grand Prix du Canada'nın hafta sonu öncesinde Montreal Belediye Başkanı Valérie Plante, konuyla bağlantılı cinsel istismar olgusunu açıkça kınadı. Başkan Plante bunun kabul edilemez olduğunun altını çizdi. Metropol başyargıcı daha fazlasının yapılması gerektiğini kabul ederken, bir uzman kadın satıcılarının yaşları daha genç olan kızları aradığını belirtiyor. Değerli izleyiciler, Ontario yönetimsel nedenlerle eyalet hapishanelerinde sığınmacıları hapsetmeyi reddeden sekizinci eyalet oldu. Quebec'te, özellikle Montreal ve çevresinde konut krizi devam ediyor. Bir araya gelen Kanada Başbakanı Justin Trudeau ile Montreal Belediye Başkanı Valérie Plante arasında yapılan ikili görüşmenin merkezinde konut krizi önemli ölçüde yer aldı. Belediye Başkanı Plante daha çok doğrudan federal fonlar talep ederken, sorunu çözmek için Quebec hükümetinden de daha açık ve belirleyici bir görüş istedi. Değerli izleyiciler, festivaller kenti Montreal'de Fransızca konuşan ülkeler festivali Franco biterken ardından ünlü Montreal Jazz Festivali başlayacak. Buradan Franco Festivali'ne uzanalım. Caz şenliği ile ilgili internet sitesini ziyaret edebilirsiniz.
Aujourd'hui tout est tard, je suis ta lumière au noir. Si t'es mon reflet, moi je suis ton miroir. J'ai perdu le nord, tu vas changer tes corps. Ouais. Moi je vois plus mon temps, frère. Je veux
Comment parler quand pour moi tout est sombre? Je préfère mille fois l'écrire quand je vois que tout s'effondre. La seule sur qui je pourrais compter jusqu'à ma tombe. La vérité c'est que ce sera toujours mon ombre. Laissez-moi dans mon délire, j'ai pas besoin de guérir. Si je te dis que mon seul désir c'est de bâtir un avenir, je sais même plus comment vous dire, j'ai perdu le goût de vivre. Mon cœur est à la dérive, j'attends encore qu'on le délivre.
Ma lumière t'a fait défaut et j'entends ta douleur. Je crois que t'es accro, mais tes mots sont mes mots.
Je sais lire en toi, je me sens menotté.
Quebec yirmi dört Haziran'da ulusal bayramını kutlamaya hazırlanıyor. Semtinizdeki etkinlikleri ve ana kutlamaya ilişkin izlenceyi resmi siteden edinebilirsiniz. Değerli izleyiciler, Sema Gültekin ve Cahit Köse'nin de katıldığı yerel müzisyenlerle Dünya Müzikleri Şenliği yirmi bir Temmuz'a kadar sürecek. Ayrıntılı bilgileri Centre des Musiciens du Monde'un internet sitesinden edinebilirsiniz. Şimdi Sema Gültekin ve Cahit Köse'ye kulak verelim.
Oba! Bacacılar yüksek yapar bacayı, şimdiki kızlar kendisi bulur kocayı da karam. Ama ne güzelsin karam, altın dişli karam, sırma saçlı karam. Hop bak demeye geldim, peynir yemeye geldim. Peynir değil maksadım da kız seni görmeye geldim de hopa.
Evlerine vara gele yol sandım, el oğlunu ben kendime yar sandım da karam. Ama ne güzelsin karam, altın dişli karam, sırma saçlı karam.
Değerli izleyiciler, bizleri izlediğiniz için teşekkür eder. Yeniden görüşmek üzere.
Hop bak demeye geldim, peynir yemeye geldim.
Hoşça kalın deriz.
Peynir değil maksadım da kız seni görmeye geldim de.